Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bugün de yine Oscar'dayız. Dün kafesine aldı kendisini. Badem ağaçlarından birer dal aldık. Bulduk. Onları koydum. Bir iki oyuncak aldım. Kendisinin ayakları tellere alışsın diye yavaş yavaş onu kafesine alıştırmaya başladım. Kendisi durmadan böyle bik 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 illa yani beni al dermiş gibi böyle beni istiyor. Değil mi yavrum? Bakıyoruz şöyle kendisini. Ha, söyle yavrum. Söyle, söyle. Aşkım, babacığım. Kendisine oyuncaklarla aldık. Şöyle oynasın diye. Ha, korkuyor. Bazen korkuyor, bazen gidip oynuyor kendisi. Değil mi aşkım? He? Ha. Çıkartayım biraz kafesinden. Hı? Şöyle biraz yerlerde bir yürü bakalım. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Gel, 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 gel babacığım, gel babacığım, gel, gel, gel. Aferin be. Gel aşkım, gel, gel babacığım, gel babacığım, gel, gel babacığım, gel, gel. Ha. Şöyle geril bakalım, gel. Küçük ejderha seni. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Hı. Gel yanıma, gel, gel babaya. Hı, söyle bakayım. Böyle arada koynumuza alıp böyle konuşmayı da seviyor. Değil mi babacığım? Hı? Aşkım, babacığım, bebeğim. Ha, söyle. Söyle aşkım. Söyle aşkım. He. Kafeste öttüğü zaman böyle kucağıma aldığım zaman ses tonu biraz daha düşüyor. Daha iyi, daha çok sakinleşiyor. Değil mi aşkım? Seviyor musun babayı? Alıştı kendisi bana. Benim sesimi duymaya başladığı zaman hemen ötmeye başlıyor. Değil mi aşkım? Hı? Değil mi bebeğim? Öpeyim bakayım. Öpücük. Gel, gel.
Öpücük yok mu öpücük? Hı. Öpücük yok mu? He. Kim bilir ne diyor? Kim bilir ne diyor? Şöyle iyicene bir tüylensin. Yavaş yavaş şöyle spreyle fıs fısla yıkayacağım kendisini. Değil mi aşkım? Bugünlük de bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.